Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu huve gafurur rahim. Bizler rubailere yani dahracıya ilhak edilenlerin 3. babında kalmıştık. Bu babımıza ise fe'bele vezini inşallah teala izah edeceğiz. El babu bab. Öyle bir bab ki es-salisu 3. bab. Yani rubai mücerrede ilhak edilenlerin 3. babı. Bizler bu konuya başlamadan önce bunların 6 tane bab olduğunu söylemiştik. Birincisini bitirdik. Havkale yuhavkilu havkaleten hikalen olmak üzere. Ondan sonra ise ikinci babını ele almıştık. Bir önceki dersimizde o beytera yubeytiru beytereten bitara şeklinde gelmekteydi. Hatta şöyle bir ipucu vermiştik. 4 tane harfimiz var. İlk babta ikinci harfimiz vavlu. İkinci babta ikinci harfimiz yağlı. Üçüncü babta üçüncü harfimiz vavlu. Dördüncü babta ise üçüncü harfimiz yağlı olacak. Öbür diğerleri birazcık değişecek. Ama ve lakin bu şekilde aklımızı tutabiliriz. Bu şekilde bir ilerleme söz konusu olacak inşallah Teala. Dedik ki el babu salisu üçüncü babımız nedir? Fe'veledir. Şimdi fe'veleye baktığımızda bunun aslı F, A, L. Ne yaptık? Aynı elfi ile lam elfin arasına bir vav dahil ettik. Aslı üç harfli ise bir harf duhuluyla sülasi mücerretten nakil olunuyorsa eğer sülasi mezid olması lazım gerekiyordu. Neden bizler bunları rubailere ilhak ettik? Çünkü mastarları ittihat ettiği için. Mastarları yani bu mulhakların mastarları ve rubai mücerretin mastarı bir olduğu için ne yaptık bizler? Bunları sülasi kısmından zikretmedik. Kendine has bir kısım açtık ve dedik ki bunlar rubai mücerretlere ilhak olunanlardır diye izahını yaptık. Diğer bir tarif ile şurada diyebiliriz. Çekimleri aynı rubai mücerretlerin çekimi gibi olduğu için bu boyuttan diyebiliriz. Çünkü asıl olan mastardır değil mi? Bunların aslı mastardır. Mastarda bir oluyorlarsa eğer çekimlerinden de, yani çekimlerinde de keza aynı şekilde bir olmalı normaldir. Çünkü bir şeyin aslında Bir durum ortaklık söz konusu oluyorsa onun fer'ilerinde, onun yavrularında da bir ortaklık söz konusu olmak zorundadır. Bu sebepten dolayı da bize mastarı zikretmemiz ile beraber mana şu olmuş oluyor. Mastarları bil, o zaman çekimleri de birdir diye düşünebiliriz. Şimdi dedik ki fe'vele yufe'bilu fe'veleten ve fi'valendir. Fe'vele fiil mazisi, yufe'bilu fiil muzarisi, fe'veleten birinci mastar ve fi'valen ise ikinci mastarımızdır. Bu bizim veznimizdi. Bu veznimizin karşılığı ise mevzunuhu, bu veznin karşılığı nedir? Cehvera. Cehvera ise aşikar bir şekilde okumak manasında. Sesi yükselterek bir şeyi söylemek, okumak manasındadır. Aslı ise nedir? Cehera şeklinde gelmektedir. Yücehveru aşikar bir şekilde okuyor. Cehvereten ve cihvaren ise aşikar bir şekilde okumaktır. Bu bizim veznimizin karşılığıydı. Ve alametuhu en yekunu ma'adihi ala erba'ati ahrufin bi ziyadel vavi ve beynel ayni ve lami ila ahirihi. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekune olmasıdır. Neyin olmasıdır? Kimin olmasıdır? Madihi, fiili mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır fiili mazisi? Ala erbaati ahrufin, tam tamına dört harf üzerine olmasıdır. Rubai mücerretlere ilhak edilenlerin üçüncü babının alameti fiil mazisinin dört harf üzerine olmasıdır. Evet, dört harf üzerine olacak ama üç harfli ise ne anlama geliyor bu? Bir harf ziyade olmak zorunda. Hangi harf ziyade edilecek? Bize bu malumatı tam da burada veriyor. Ve diyor ki biz ziyadetil vavi, vav harfinin ziyadesiyle. Tamam, vav harfini ziyade edeceğiz. Ama nereye ziyade edeceğiz? Onu şu an bize söylüyor. Beynel ayni ve lami. Aynel fiile lamel fiil arasında. O zaman diyoruz ki bu babın alameti vav harfinin aynel fiile lamel fiil arasına ziyadesiyle fiili mazisinin dört harf üzerine olmasıdır. Tekrar ediyorum. Bu babın alameti, yani rubai mücerretlere ilhak edilenlerin üçüncü babının alameti aynel fil ile lamel fil arasına vav harfinin ziyadesiyle fiil mazisinin tam tamına dört harf üzerine olmasıdır.
Ve binauhu, bu babın binası eydan aynı şekilde bir öncekine de olduğu gibi, bir öncekine de bu durum söz konusuydu. Hüküm olarak ittihat etmişlerdi. Bu sebepten dolayı eydan demiştir. Diyor ki litta'adiyeti fakat diyor. Buradaki fakatı siliyoruz. Tek fakat yani tek müteaddi için değildir. Lazım olarak geldiği de zuhur etmiştir, görülmüştür. O zaman diyoruz ki ve binauhu, bu babın binası eydan yani bir öncekinde olduğu gibi litta'adiyeti müteaddilik içindir. Nahvu buna dahil örnek. Cehvera Zeydunul Kur'ane. Cehvera aşikar bir şekilde, açık bir şekilde okudu. Kim okudu? Zeydun, Zeyd okudu. Neyi okudu? El Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i okudu. Zeyd Kur'an-ı Kerim'i açık bir şekilde okudu diye zikir ediyoruz. Bugünkü dersimizde inşallah Teala bab itibariyle buraya kadardır. Dersimizi bitirmeden önce birkaç tane örnek getirelim bunlarla alakalı. Herhangi harfler alacağım ve o harfler üzerinden inşallah Teala ne yapacağız? Bu üç tane babımızın da talimini yapacağız, tekrarını yapacağız. Hatta şöyle siyah bir renk alalım. Diyelim ki mesela H harfi alalım, sonra R harfi alalım. Sonra gidelim de bir de aynı harf alalım. Fark etmiyor, herhangi bir şey alıyoruz. Bize mana lazım değil şu an. Bizler mulhakların birinci babını oluşturmak istediğimizde, hatta şöyle yapalım şuraya. Şöyle bir yazalım. Bunu kırmızı renk olarak alalım. Ne yapıyoruz? Fa'el fiil ile aynel fiil arasından bir vav duhul ettireceğiz. O zaman şöyle oluyor. Şu şekilde kavuşmuş oluyoruz. Havra'a şeklinde. Ne gibi aynı? Havkalede olduğu gibi. Bu birinci bab. İkinci baba geçtiğimizde ise demiştik ki vavu duhul ettirdiğimiz yere ne yapıyoruz? Bir ya duhul ettiriyoruz. İkinci baba baktığımızda bu ikinci babımız şu şekilde vuku bulmuş oluyor. Hayra'a şeklinde vuku bulmaktadır. Üçüncü baba geçtiğimizde ise üçüncü babda çok basit. Vavumuzu fail fiil ile aynel fiil arasına duhul ettiriyorduk. Yani ikinci konumda zikrediyorduk. Üçüncü babda ise ne yapıyoruz? Üçüncü konumda yani aynel fiil ile lamel fiil arasına dahil ediyoruz. Ve şu şekilde kavuşmuş oluyor o zaman.
O zaman baktığımızda ise ne olmuş oluyor? Har ve a şeklinde kavuşmuş oluyor. Bu şekilde tam tamına 3 tane babı da ele aldık. Hatta 4. babı da göstermiştik. Onu da inşallah Teala burada hemen izahını yapalım. Bunda ise vav'un yerine ya dahil ediyoruz. Bu sefer ise şu şekilde olmuş oluyor. Har ya a şeklinde kavuşmuş oluyoruz. Çekilmezin aynıdır. Çekilme bir değişiklik yok. Çekimlerini hemen yapabilirsiniz. Yani havraya baktığımızda aynı havkale gibi çekim yapılır. Havkale yuhavkilu bu şekilde çekim yapılır. Ya da bize beytaraya baktığımızda beytarada bu şekilde çekim yapılır. Nasıl? Beytara yubeyturu. Bu da ise hayra'a yuhayri'u şeklinde yapılır. Üçüncüsüne baktığımızda ise harva aynı ne gibi çekim yapacağız? Bugün öğrendiğimiz gibi fe'vele şeklinde çekimini yapmaktayızdır. Bu kadar basittir. Sizler de herhangi harfler alıp bir kağıt, boş bir kağıt alıp elinize bir kalem alıp ne yapabilirsiniz? Bu babların oluşumunu sıkça zikredebilirsiniz, yazabilirsiniz ki bu kalıpların oluşumu size otursun. Herhangi bir yerde bu kelimeleri gördüğünüzde rahat bir şekilde hangi baba ait olduğunu çözebilmeniz adınadır. O zaman bugünkü dersimiz inşallah Teala buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.